Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ala Rasulihi Muhammed Taha'l Emin. Hazreti Ömer. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'dan sonra ashab-ı kiramın ve ümmetin en faziletlisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci halifesidir. Kendisine Ömer Faruk denilmiş. Ne demek Ömer Faruk? Yani hakkı batıldan ayıran. Cennet ile müjdelenen 10 sahabeden biridir Ömer Faruk. Umar İbnül Hattab radıyallahu anhu. Kendisi Mekke'de doğmuştur. Künyesi Ebu Hafs'tır. 32 yaşında Müslüman olmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu anhu Müslüman olmadan önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek için yola çıkar. Ve sahabe efendilerimizin yanına vardığı zaman Muhammed kimdir diye seslenir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ondan hiçbir şekilde korkmamıştır. Çünkü peygamberlerin sıfatlarından bir tanesi de eşşeca'a, yani peygamberler cesurdurlar. Allah'tan başka hiç kimseden korkmazlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in yakasından tutup bazı alimler dediler ki bir karış, bazı alimler dediler ki iki karış onu havaya kaldırıp ve onu fırlatmış. Ey Ömer, İslam'a girme vaktin gelmedi mi demiştir. Hazreti Ömer, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu cesareti ve gücü karşısında hayretler içerisinde kalmış ve İslam dinine girmiştir. Müşrikler Hazreti Ömer'in Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürme haberini beklerken Hazreti Ömer'in İslam'a girdiğini işitince kahru perişan olmuşlardır. Ve Hazreti Ömer ile Müslümanlar daha da çok güçlenmişlerdir. Hazreti Ömer, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de kayınbabasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in kızı Hafsa annemizle evlenmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu gençliğinde ata biner ve güreş yapardı. Çok heybetli, çok cesur ve kuvvetliydi. Hazreti Ömer radıyallahu anhu, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'dan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci halifesi olmuştur. Hazreti Ömer 10 sene 6 ay 7 gün adalet ile hilafet sürdü. Adaletle hükmetti, adaletle meşhur oldu. Onun döneminde birçok fetihler gerçekleşti ve İslamiyet Çin'e kadar ulaşmıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anhu çok adil, abid, çok merhametli, alçak gönüllü ve fakirlerle yaşardı. Hazreti Ömer radıyallahu anhu kuru arpa ekmeği yer, kalın kumaşlardan elbise giyerdi. Elbisesinde 14 tane yama vardı. Radıyallahu anhu ve arda. Hanımı ikinci bir elbise alınca demek ki maaşım bana fazla geliyor diyerek maaşını düşürtmüştür. Allahu Ekber. Ebu Bekir Sıddık'tan sonra en büyük evliyadır Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Çok büyük bir fazileti vardır. Keşif ehli evliyaların reisidir. Ehli keşif velilerinden olup Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'dan sonra en faziletli evliyadır, velidir.
Hazreti Ömer'in radıyallahu anhu'nun meşhur olan kerameti ise Seriye isminde bir komutanı bir yere göndermiştir. Düşmanlara karşı savaşsın diye. Kafirler tabii ki önceden pusu kurmuşlardı dağın bölgelerinde. Hazreti Ömer hutbe esnasında Allahu Teala ona keşfettirdi. Ta Medine'den Suriye bölgesini Allahu Teala ona keşfettirdi, gösterdi. O düşman pususunu gördü ve şöyle seslendi. Ya Sariye el cebel el cebel, ey Sariye dağa doğru bak, dağa doğru bak demiş. Sariye Allah'ın izniyle onun sesini işitmiş. Dağa doğru baktığında düşman gruplarının, kafirlerin pususunu görüp ve Allah'ın izniyle Hazreti Ömer'in de vesilesiyle o tuzaktan, o pusudan kurtulmuşlar ve muzaffer olarak dönmüşlerdir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu çok alçak gönüllüydü. Bir defasında hutbe esnasındayken bir ayeti unutmuştu. Bir şeyler söylemişti. Kadının mehriyle alakalı. Bir bayan Hazreti Ömer'e şöyle dedi. Ey müminlerin emiri! Allah'ın kelamından mı alacağız yoksa senden mi? Hazreti Ömer tabii ki Allah'ın kelamından dedi. Kadın ayeti okuyunca Hazreti Ömer aklına ayet geldi. Ayeti unutmuştu. Ve orada şöyle seslendi. Ömer hata yaptı, kadın doğru söylüyor. Ömer hata yaptı, kadın doğru söylüyor. Ömer hata yaptı, kadın doğru söylüyor. Radiyallahu anhu ve arda. Hazreti Ömer radıyallahu anhu öyle faziletli bir kimseydi ki Allah hakkı Ömer'in diline ve kalbine yerleştirmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu öyle dürüst, sadıktı ki şöyle demişti. Hakkı söylemekten Ömer'in etrafında dostu kalmamıştır. Her zaman haktan, hakikattan, doğruluktan yanaydı Ömer ibn-i Hattab, Hazreti Ömer radıyallahu anhu.
Şeytan aleyhillâne Hazreti Ömer'i görünce Hazreti Ömer'den çok korkardı ve derhal yolunu değiştirirdi. Hazreti Ömer Kudüs dahil birçok yerleri Allah'ın izniyle fethetmiştir. İslam beldelerinde dağdaki kuşlar açlıktan ölüyor demesinler diye yem vermek için bazı kimseleri görevlendirmişti. Kafirler demesinler ki İslam beldelerinde kuşlar, hayvanlar ölüyorlar, onları aç bırakıyorlar demesinler diye bazı kimseleri görevlendirmişti. Dağda kuşlara buğday serpiyorlardı. Öyle adaletli bir kuldu. Umar ibn-i Hattab radıyallahu anhu kendi işlerinde Beytül Mal'ın mumunu söndürüp kendi şahsi mumunu yakardı. Yani çok titiz bir şekilde davranırdı. Kendi işleri olduğu zaman asla Müslümanların malından kullanmaz. Bir mum dahi olsa onu söndürür, kendi şahsi malı olan mumu yakar ve o şekilde titizlikle davranırdı radıyallahu anhu. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anhu bir miktar ücret karşılığında birini tutmuştu. Her gün kendisine ölümü hatırlatması için ona bir ücret veriyordu. Saçlarına aklar düşünce ona şöyle dedi: Artık gelme. Çünkü saçımdaki aklar bana ölümü hatırlatıyor demiştir. Radıyallahu anhu. Hazreti Ömer radıyallahu anhu şöyle demiştir: Biz İslamiyet ile izzet bulduk. Şerefi başka yerde arasaydık helak olurduk. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anhu şöyle söylerdi: Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Amelleriniz tartılmadan önce amellerinizi tartınız. Hazreti Ömer radıyallahu anhu ve ardah nice kıymetli güzel sözleri vardır.
Onun bu sözlerinden bazıları şunlardır. Fazla gülmeyi terk edene heybet verilir. Fazla konuşmayı terk edene hikmet verilir. Fazla yemeği terk edene ibadetin lezzeti verilir. Mizahı terk edene zerafet verilir. Dünya sevgisini terk edene ahiret sevgisi verilir. Başkalarının kusurlarıyla uğraşmayı terk edene kendi kusurlarını ıslah etme imkanı verilir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu dünyada zühd sahibiydi. Bazı kimseler devenin en güzel etinden, hörgüç denilen bölgesinden etleri kesip Hazreti Ömer'e yollamışlardı yemesi için. Hazreti Ömer o etleri yemeyip fakirlere, fukaralara, garibanlara dağıtmıştır. Radıyallahu anhu ve arda. Hazreti Ömer'in çok büyük faziletleri vardır. Rabbim bizleri onun şefaatinden mahrum eylemesin. Hazreti Ömer radıyallahu anhu her namazda secdede şöyle dua ederdi Allahu Subhanahu ve Teala'ya. Allah'ım bana senin yolunda şehit olmayı nasip et. Peygamberinin şehrinde ölmeyi nasip eyle. Allahümme erzukni şehade fi sebilike ve tevaffeni fi beledi nebiyyike diye dua ederdi Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Allahu Teala onun bu duasını kabul buyurmuştur. Hem şehit olarak ölmüştür, bir mecusi tarafından namaz esnasında hançerle vurularak şehit edilmiştir. Hem de Peygamber Efendimizin beldesinde vefat etmiştir. Hatta vasiyetinde şöyle demişti. Vefat ettiğim zaman beni Peygamber Efendimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın yanına defnediniz. Bazı sahabeler dediler ki, ey müminlerin emiri, Senden önce Ayşe anamız, Efendimizin eşi Ayşe anamız bu vasiyette bulundu deyince Hazreti Ömer radıyallahu anhu Ayşe annemizden rica etmiştir Peygamber Efendimizin yanında defnedilmeyi. Ayşe annemiz de ben orayı kendim için ayırmıştım. Lakin Allah rızası için senin orada gömülmen isteğini de kabul ediyorum demiş ve onun bu isteğini geri çevirmemiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Medine'de defnedilmiştir. Ne yazık ki bazı kimseler Hazreti Ömer'e düşmanlık ederler. Ona küfrederler, ona lanet ederler, onu sevmezler. Bu da büyük bir sapıklıktır. Hazreti Ömer gibi evliya bir kimseye lanet etmek insanı imandan eder. Hazreti Ömer gibi büyük bir zata küfretmek çok büyük bir günahtır. Ona hakaret etmek, ona kötü söz söylemek büyük bir günahtır. Ve bunun vebali de vardır. Allah'ın evliyalarına düşmanlık eden bir kimse, hele ki Hazreti Ömer gibi çok faziletli bir kimseye düşmanlık eden bir kimseye Allahu Teala musibetler, belalar indirir. Onu helak eder. Yaptığı o kötülük karşılıksız kalmaz. Rabbim bizleri Hazreti Ömer'in bereketinden, şefaatinden, dualarından mahrum eylemesin. Es'elullaha li ve lekum husnel ameli vel hitam. Rabbim amellerimizi güzel, sonumuzu hayırlı eylesin.